Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber yeni bir BRAINROT oyundayız arkadaşlar ve sunucunun şansı da yükseldi, şansımıza bak be. Hemen kendimi en ileriye atmam lazım ki en iyi Brainrot'ları toplayabileyim arkadaşlar. Şu anda hızımız çok fazla değil biliyorum. Bana bir tane izleyicim BRAINROT vermişti bu görmüş olduğunuz Brainrot'lardan. Ve saniye başına 20 milyon ödüyor arkadaşlar ama çok da fazla ileriden vermemiş. Yani baksanıza buradakiler bile 60 milyon ödüyor. Benim hedefimde daha ilerideki Brainrot'lar var. Bu kadar yavaş bir hızla arkadaşlar tüm en iyi Brainrot'ları toplamayı düşünüyorum. Bu tuhaf dalgaların arasından geçiyorum şu anda da. Her an kapanabiliyor bunlar da biliyorsunuz, değişik şeyler. Ama bu çocuğu takip edeceğim arkadaşlar. Bu çocuk buraya kadar geldi ve buradaki şeyleri hemen hemen onu benim almam lazım arkadaşlar. O yüzden bu çocuğu öldürmem gerekiyor şu anda. Kafasına vuruyorum ama işlemiyor.
Allah!
Tamam, bu brainrot'u alacağım ve evime götüreceğim dostum. Gizli şanslı blok lava. Ne olduğunu bilmiyorum bile arkadaşlar ama çok güzel gözüküyor gerçekten. Hileci arkadaşımız da bana katıldı. Umarım elimdeki bloğumu almaz arkadaşlar benden. Bunun için buralara kadar geldim. Bakın oyunun sonuna gittim ta. İçerisinden ne çıkacağını gerçekten merak ediyorum. Seviye 111'miş arkadaşlar. 111 seviyelik bir blokmuş bu. Sanırım yerleştiremiyoruz bunları buraya. Burası benim evim değil mi yoksa diyeceğim de benim evim arkadaşlar burası. Elimde mi açacağım yoksa bunu? Şöyle bir tıklıyorum. Evet arkadaşlar, kutu açılıyor açılıyor. İçerisinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Allah'ım bu da nedir böyle? Şunun güzelliğine bakın. Hemen yerleştiriyorum arkadaşlar. Saniye başına çok güzel 82 QD diyor. Katrilyon dolar mı yoksa dostum mu? <laughs> Para görünce bizim şımarıklık arkadaşlar. Şimdi bu benim ilk aldığım brainrot'u görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bunu bana bir tane izleyicim verdi. Tabii onun sayesinde birazcık da hızlandık görmüş olduğunuz gibi. Bu hızı arkadaşlar izleyicim sayesinde yaptım. Ona buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Burada da benim ikinci aldığım brainrot var. Şuralardan bir yerden yakalamıştım arkadaşlar. Başlangıç tarafından ve bunu da en son taraftan aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok fena para ödedi. Şimdi ben hızımı yükseltsem mi acaba? 500 bin verdim arkadaşlar. 25 milyon verdim ve hiçbir şekilde param azalmıyor. Baksanıza ne kadar çok fazla para verdiyse o şey bize. Ha bu taşımaymış. Ben hız satın alıyorum zannediyorum ya. Kafama tüküreyim. Şimdi satın alıyorum arkadaşlar. Tüm paramıza veriyorum ama görmüş olduğunuz gibi param eksilmiyor. Evet, param eksilmeye başladı şu anda. Param bitti hatta. Ama hızımız 249 oldu arkadaşlar. Bu da gayet yeterli bir hız görmüş olduğunuz gibi. Ben nereye girdim ya? Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. En ileriye doğru gideceğiz. Gene en güzel bloğu alacağız. Bu tuhaf dalgalar neden böyle geliyor bilmiyorum da benim çok hoşuma gitti. Çünkü normal dalgaların arasından geçemiyordunuz kanka. Burada da kapalıymış burası, saklanmamız lazım. Şu büyük tuhaf dalga geçtikten sonra devam edeceğiz. Bastıracağız. Sizler de o sırada alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bozok işleti bu videolardan güzel bir like patlaması bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak sen de aramıza katılabilirsin dostum. Ben de yapıştırıyorum arkadaşlar tekrardan hedefimizden ileriye doğru gitmek. En gerideki şeylerle işimiz yok. Bizim en ilerideki en güzel şeyi istiyoruz derken göksel ve kutsal şansı blok bir dakika içerisinde ortaya çıkacak. Dalgalar yoğunlaşıyor bildirimi geldi arkadaşlar da ben güvenli bölgedeyim. Mesela burada bir gökkuşağı varmış. Rainbow arkadaşlar bu.
Saniye başına 27 milyon ödüyor. Acaba alsam mı bunu? Çünkü 9 tane taşıma yeri almıştım. Bence ne görürsek toplayalım diyecektim de arkadaşlar kendimizi riske atmaya da gerek yok derken bu ne böyle kanka? Mini minnacık bir tane kutu gördüm burada. Efsanevi şanslı blok arkadaşlar. Üzerinde de maymun fotoğrafı vardı. Hani bunun içerisinden gerçekten ne çıkacak? Aşırı merak ettim şu anda dostum. Aşırı merak ettim. Şunun suratına baksana, resmen benden iyi bir şey çıkacak der gibi gülümsüyor. Tuhaf dalgalar varken bu arada dönmek en iyisi. Çünkü hızlı tsunamiler, güçlü tsunamiler gelirse arkadaşlar benim buradan kaçmak için hiçbir şekilde şansım olmayacak. O yüzden dalgaların arasından devam ediyorum görmüş olduğunuz gibi. Hemen kendimi güvenli bölgeme de attım da. Oy oy oy, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bildirimler geldi. Acaba gidip ileriye mi baksam diyorum da bu elimdekini de bırakamam burada kankalar. Devam ediyorum o yüzden birazcık daha yürüyelim sizlerle beraber. Dalgaların arasından çarpmadan hiçbir yere kanka. Bu oyundaki dalgalar daha efsaneymiş arkadaşlar gerçekten. Hemen kendimizi güvenli bölgeye atıyoruz. Ondan sonra bu dalgalar geçtikten sonra çıkacağız ve sandığımızı alacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi evime geldim. Ama bu sandığı açmadan önce bir kezcik daha gitmek istiyorum arkadaşlar ileriye doğru. En azından tuhaf dalgalar varken yapalım bunu dostlar beraber. Çünkü bu tuhaf dalgalar biterse benim ileriye gitmem imkansız olacak. Bunu siz de biliyorsunuz. Dalgalar çok güçlü oluyor. Ve burada da VIP bölgeler varmış arkadaşlar. 149 Robux'a içeriye girebiliyor musun? Eğer ki bu videoya güzel bir like patlaması yaparsanız bu oyunda da baba pro olurum sizler için. Şimdi bu dalganın da arasından geçiyorum. Aynı bir Formula 1 arabası gibiyim. Hayır hayır hayır, ölmedim ölmedim arkadaşlar. Öldüğümü düşünmüştüm ben. Buradaki dalga çok büyükmüş ama geri çekiliyoruz arkadaşlar. Hemen kendimizi güvenli bölgeye atıyoruz. O sırada da ben sizlere hayvanlar hakkında en efsane bilgileri vereceğim. Pandalar bambu ağaçlarını yemeyi çok sever dostum. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz çünkü sizin babanız bir panda değil dostum. Aa, ne öldüm ben kanka tam olarak? Neyse arkadaşlar, canımızı sıkmaya gerek yok. Devam ediyoruz tekrardan. Dalgaların arasından geçiyoruz. Formula 1 arabası gibi. Ne zaman Formula arabası benzetmesi yapsam kaza yapıyorum. O yüzden Formula arabası demeyeceğim. Tofaş Şahin gibi arkadaşlar. Fenasal driftler atıyor. Arabadan gitmeyelim bence biz arkadaşlar. Biz dünyanın... Ama yeter ha. Sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Ben yerimde duramıyorum. Ne yapayım? Dalgalar arasından böyle surf yapmayı seviyorum dostum. Surf yapmak suç mudur ha? Ama bu dalgalar benim ileriye gitmeme izin vermiyor derken bu çocuk neden sürekli benim yanıma geliyor? Yoksa elindeki brainrot'u bana mı hediye edecek arkadaşlar? Arada sırada böyle güzel iyilikler yapabilen insanlar oluyor biliyorsunuz. Ama sonrasında biz de diğer insanlara iyilik yapıyoruz tabii ki. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyilik bulaşıcıdır. Ve arkadaşlar en dibin içerisinden görmüş olduğunuz gibi bu efsanevi şansı bloğu alıyorum. Aynı zamanda bunu alacağım. Şimdi bunun ne olduğunu bilmiyorum kanka. Bir tane daha efsanevi şansı blok. Yani benim aldığım efsanevi şansı blok kanka değerli bir şey değil miydi gerçekten? Hani iki tane bile bulabiliyorsun burada. Benim aldığım çok değerli zannediyordum arkadaşlar ben. Kimse de yok zannediyordum. Ama gördüğünüz gibi iki tane daha yakalayabildik. Bir denizin içerisinde aynı balıktan çok fazla olursa o balığın değeri düşer, bunu unutmayın. Balıkçı Bozok abi. Evet Çınay, elindekini bana vermek istediğini fark ettim ben zaten. Sana çok teşekkür ederim. Çınay arkadaşlar Bozok aşiretinin bir üyesi. Kendisi zamanında Robux kazanmıştı benden ve şimdi bana verdiğine bakın dostum. Matteo verdi hem de 100. seviye. Hileci arkadaşımız da burada bakın kendilerine en iyi şeyleri biriktiriyor, bana hiçbir şey vermiyor. Kovulman az kaldı köpek. Brainrotları neden bizimle paylaşmıyorsun? Bizim zengin olmamızı istemiyor musun yoksa? Sana Bozok aşiretinin hilecisi dedik. Sana bozok Aşiretinin prensesi dedik. Ama arkadaşlar bakın burada 555 milyon ne bileyim 7.9 QN ödeyeni var ama gerçi ben daha zenginim galiba bundan arkadaşlar. Bende QD var çünkü katrilyon dolar galiba bu. O yüzden söylediğim şeyleri geri alıyorum, özür dilerim dostum. Bloklarımızı açalım arkadaşlar. Arka arkaya koyuyorum bu arada. Bunların hepsini tek seferde açacağım. Bakalım içerilerinden ne geliyormuş. Hayır hayır, şu an hediyenin sırası değil. Bırakır mısın peşimi? Bana ne çıktığını göremedim senin yüzünden. Arkadaşlar bir tane Bombardini Krokodili geldi. Saniye başına 8 trilyon ödüyor. Gayet kötü. Oy oy oy, burada da arkadaşlar ne var? Bunu bana büyük ihtimalle çocuk verdi. Bir de arkadaşlar dalgalardan gülme sesleri gelmeye başladı. Bu beni korkutuyor. Ölüm dalgası mı kanka? Bunu görmek istiyorum. Ölüm dalgası da neymiş arkadaşlar? Oy, masmavi kocaman bir dalga. Burada da orangutini ananasimiz var. 47. seviye, saniye başına 4.23 trilyon ödüyor arkadaşlar. Bu da çok kötüymüş. Burada da kara kartal var. Gücüne güç katmaya geldi. <laughs> Ormanda ter olmaya geldi. Kartal beni uçuruyor arkadaşlar. Kartal beni öldürttürdü. Yerleştirelim bunu da. Ve son olarak Matteo'muz var. 100 seviye arkadaşlar. Bunu brainrotumdan mı çıkardım yoksa bana çocuk mu hediye etti bilmiyorum. Ama ya Matteo hediye etti bana arkadaşlar ya da bu görmüş olduğunuz Tung Tung Çitosları hediye etti. İkisinden birisini bu çocuk verdi bana. Niye bakıyorsun ya? İlla seni övmemizi istiyorsun değil mi? Git buradan. Bir de arkadaş elimde benim farklı bir sopa daha varmış. 146 seviyelik. Bununla vurmam lazım galiba benim, baksanıza. Üzerinde elektrikler var ama vuruyorum işlemiyor dostum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ha, işledi arkadaşlar.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlar.
Ama yine bana geliyor. Beni seviyorsun biliyorum. Ben de seni seviyorum dostum.
Saatler bile geçmiyor sensiz.
Gel hilecimizi dövelim birazcık. Bak burada uçuyor, kendi bir şey zannediyor. <laughs> Ben de ne zaman yanına gelsem Emircan yere yatıyor arkadaşlar. Uyuyor numarası yapıyor ve banlandı galiba. Emircan umarım ban yemedin, seni seviyoruz. Şimdi tekrardan bir para toplaması yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Kaç paramız oldu? 100 katrilyon dolarımız falan oldu. Hemen satın alıyoruz kendimize. Bir kez daha satın alıyoruz. Zaten paramız bitti kanka. Bu nasıl para? Hiçbir değeri yok yemin ediyorum. Ama neyse hızımız yükseldi yine birazcık da arkadaşlar. Devam ediyoruz. Normal dalgalara geçmişiz zaten. Hani ben merak ediyorum artık ben nasıl ilerleyeceğim dostum benim. İlerlemem imkansız oldu baksanıza. Kendimi güvenli bölgeye alıyorum arkadaşlar. Yine de dalga kafama koyuyor. Hani sen bana noobsun diyor. Senin ileriye gitmemen gerekiyor diyor. Şansa bana tuhaf dalgaların arasında gittin diyor. Ama daha gidemezsin. Sana izin veremeyiz diyor da arkadaşlar ben giderim. Bana nasıl izin veremezsiniz? Hızlı dalga geçsin arkadaşlar. Ondan sonra yapıştıracağım. 12 dalga da geçsin. Bu dalga da geçsin. Tamam bu dalga da geçsin. Tüm dalgalar geçsin. Ben beklerim abi. Ben garibanım abi. Benim hızım yok. Ben beklerim. Kendimi buraya atabilecek miyim? Plan iptal, plan iptal kanka, plan iptal, geri gidiyordum ya ben. Neyse arkadaşlar bastıralım. Zaten önümüzde dalga yok. Hemen başladığımız yere geri geldik diyecektim, yine öldüm. Ah benim çileli kalbim, bana neler getiriyorsun Çınar, yapma artık, eziliyorum yani, eziliyorum, senin iyiliklerin karşısında eziliyorum kardeşim. Bana getirdiği şeylere baksanız arkadaşlar, kim kime verir ya bunları. Birazcık para kasayım geri vereceğim. Çok teşekkür ederim dostum benim. Arkadaşlar bu Wonky dalgası küçülsün. Uy ne güzel atlattım onu da hiçbir şey yapamadı kanka ya. Hızımız o kadar düşük ki arkadaşlar. Bir ileri bir geri hiçbir şey anlayamıyorum bu oyundan.
Zırtmayın beni, beni ileriye yollayın ya. Oyun başında ne güzel gidebiliyordum arkadaşlar. Şimdi sürekli başlangıçta ölüp ölüp duruyorum. Tamam, şu an tam sırası arkadaşlar. Tuhaf dalgalar var, bir de yılan dalgası gelmiş. Bunların arasından geçebiliyoruz yine. Ve bu sayede de biliyorsunuz ki ileriye doğru gidebilirim dostlar. Bu arkamdaki dalgayı atlattıktan sonra devam edeceğim ve kendimi buraya atamayacağım tabii ki. Geri dönüyorum. Korku başa bela arkadaşlar. Korku başa bela. Bekliyoruz. Dolmuş durağı gibi zaten burası. Dalgalar arka arkaya geçiyor. Anlamadım ben de. Bastırıyorum hemen arkadaşlar. Kendimi buraya atmam imkansız benim arkadaşlar. Bu hızla ben hiçbir şekilde ilerleyemem. O yüzden ne yapacağız? Birazcık para kasacağız burada sizlerle beraber. Hatta birazcık seviye atlatalım brain rotlarımızı arkadaşlar şöyle. Ben de seviye atlatıyorum zannediyordum. Yukarıda paran yetmiyor yazıyormuş bana. Arka arkaya tıklıyordum arkadaşlar. Ben de diyorum ne kadar iyi seviye atlatabiliyormuşum. Biraz biraz satın alayım o zaman ben. Yine paramız bitti arkadaşlar. Size şunu söyleyebilirim. Garibanlık çok kötü. Şu anda hızım 1000 olsaydı düşünsenize bu dalgalar benimle baş edebilir miydi arkadaşlar? Hayır hayır. Çizginin üzerinde olsam bile beni öldürüyorlar ve kardeşim yeter. Yeter Çınayım yeter. Vallahi bak. Adam tüm envanterini boşalttı arkadaşlar. Neyi varsa bana getirdi herhalde. Şunun bir evini kontrol etmek istiyorum. Bana verdiği şey de arkadaşlar 129 seviyelik tralleriter. <laughs> Anladınız siz arkadaşlar. Arkadaşlar adamın en iyi brainrotları zaten buradaymış görmüş olduğunuz gibi. Hani şunu bana versen bir. Hani şunu bana versen ben bir zengin olsam bir sana geri versem mi? Bakalım verecek mi arkadaşlar? Ben olsam kimseye vermezdim böyle güzel bir brainrotu. Saniye başına 106 SX ödüyor kankacım. Çok teşekkür ediyorum sana. Çok azıcık bir güçlenip hemen sana vereceğim. Söz veriyorum. Devir yardımlaşma devri. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Çınay. Hemen getireceğim bunu sana. Birazcık güçleneyim. Ben bir çekil bakayım buradan. Boşu boşuna yer kaplıyor arkadaşlar. Bunu geri dalgaların içerisine atamıyor muyum ben? Buraya götürüp burada bırakmak istiyorum bunu. Alın bunu elimden. Beyzimi kirletiyor bu benim. Hemen bunu yerleştirelim. Hemen Çınay'a da iade edelim arkadaşlar. Çocuk beklemesin çok fazla. Şimdi bu saniye başına 100 SX ödüyor. Bu da arkadaşlar SX ile level atlıyor. En azından bunu birazcık level atlatayım ben. Ondan sonra vereceğim sana Çınay'ım, merak etme. Çalmadım hiçbir şeyin, üzülme Çınay'ım, seni seviyorum. Şimdi birazcık satın alalım arkadaşlar buradan. Baksanıza hızımız kaça yükselecek acaba? 325'te kaldık. Ben daha fazlasını bekliyordum açıkçası. Yavaş dalgalar geçtikten sonra bastırıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber bir hız denemesi yapalım. 3, 2, 1. Şimdi bastırıyorum arkadaşlar. Yılan dalgasını yakalamadan aradan geçtim. Bu dalgaya geçemiyoruz. Geri dönelim, geri dönelim, geri dönelim. Aa, çıldırtmak istiyor bu oyun beni arkadaşlar. Ben onu anladım gerçekten. Diğer oyuna göre çok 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 daha zormuş bu oyun. Bir de arada lag oluyor böyle. Dalganın yanında olmasam bile dalga bana çarpabiliyor. Bunun sebebini anlamadım gerçekten. Şuraya girebilir miyim? Teşekkürler. Yavaş dalga geçsin, ondan sonra yapıştırıyoruz arkadaşlar hemen ileriye doğru. Şöyle kendimi buraya atamıyorum tabii ki. Geri dönüyoruz. Buraya saklanacağız. Dalgalar geçsin, devam ediyorum arkadaşlar. Hedefim en ileriye gitmek de oyun başından beri gidemiyoruz. Bunun siz de farkındasınız. Hani bu kadar zor olmamalıydı ya. Hızımız 333 arkadaşlar ve bunu söylerken dudağımız öpücük şeklini alıyor. Hadi bakalım hep beraber yapalım. 333. Ama böyle dudağınızı uzatarak söyleyin. 333. Hayır, bana öpücük atmaz mısınız sapık herifler? Brainrot bekliyorum arkadaşlar bu arada. Oyunun sonundayım. Buraya kadar gelemeyeceğimi düşünüyordum. Hatta sizler de öyle düşünüyordunuz biliyorum. Şansa bala oyunun başında dalgalar yoktu da buraya geldi, en iyi brainrotları Topladı diyorsunuz bana. Ama arkadaşlar görüyorsunuz, en güçlü dalgalar olsa bile yine de buraya gelmeyi başardım. Ve dostum aç köpek gibi burada bekliyorum BRAINROT çıkmasını. Çınay oyundan çıkmış, Çınay oyundan çıkmış, Çınay neden oyundan çıkmış? Çocuğun brainrot'u bende kaldı arkadaşlar. Sunucu da sanki bana özel gibi arkadaşlar. Tek başıma burada bekliyorum. Lütfen bana brainrot verin artık. Sağ tarafta süre falan da göstermiyor. Yani ben akşama kadar burada bekleyecek miyim kardeşim? Yemin ediyorum buraya tekrardan gelebileceğimi bilsem arkadaşlar şu anda evime giderdim. Paramı falan toplardım. Ama buradan çıkarsak bir daha buraya gelemeyebiliriz. O yüzden beklemek zorundayım dostum. Arkadaşlar şu anda çok dikkatli olmam lazım. Çünkü burada Kalesteler çıktı görmüş olduğunuz gibi. Saniye başına 921 milyon para ödüyor kanka. Hayır, hayır. Allah, ben bir daha ileriye nasıl gideceğim arkadaşlar? Bu imkansız, imkansız benim için ya. O brainrot'un yok olmaması lazım. Yalvarıyorum, yalvarıyorum sizlere. O brainrot'u istiyorum, o brainrot'u istiyorum. Kalestikal, kalestikal, kalestikal neyse artık arkadaşlar, uzay gibi bir şey herhalde. Bastırıyorum ileri doğru. Bu yavaş dalga varken benim buraya geçmem imkansız kanka. Tekrardan buraya atıyorum kendime. 90 saniyemiz falan var herhalde. Buradaki süreleri tam hakim değilim arkadaşlar. Tek istediğim şey ileriye gitmek. Yalvarıyorum. Çınay sen git. Allah'ım Allah'ım. Calisthenics mi? Gitmiş arkadaşlar. Gitmiş ya. Ben buraya gelene kadar yok olmuş bile. Ağlamak istiyorum, ağlamak istiyorum ya. Neyse bizim şansımıza ne varmış arkadaşlar burada? Bunu alalım. Matteo var burada bir tane. Küçük tung tung cipsler var arkadaşlar. Burada bir tane daha Matteo var. Burada arkadaşlar o çocuğun aldığı şeyden var ama uzaylı versiyonu değil, gizemli versiyonu. Ağlamak istiyorum ya. Burada Amerikalı bir tane adam var. Onu da alıyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım başka neler varmış. Dalgalar geçsin de. Zaten 9 tane yerim var. Toplayabildiğim kadar toplayayım, öyle evime gideyim. Ama aşırı canım sıkıldı arkadaşlar bu duruma ya. Ben buraya gelene kadar yok oldu, patladı gitti. Böyle bir şey mi varmış ya? Böyle bir şey olacağını kimse bana söylememişti ki kardeşim. Öldü mü ben? Aa, yaşıyorum. Bakalım başka alabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Bunu alamıyorum, daha yerimde yokmuş da benim. Alacaklarım da zaten çöptü ve bu ne de ne? Bu çocuk da beni tanıyor arkadaşlar. Baksanıza Erik Spa 1 ya da benden bir şeyler istiyor şu anda. Dostum bunlar benim değil valla. Ben senden daha noobum. Hemen paramızı toplayalım arkadaşlar. Şöyle bir zengin olalım sizlerle beraber. Abi diyor, evet evet beni tanıyormuş arkadaşlar. Ben de para istiyor zannettim benden. Arkadaşlar çocuk bana bu görmüş olduğunuz brainrot'u verdi. Saniye başına 16 trilyon para diyor. Ayıp olmasını yerleştirelim buraya. Ben de arkadaşlar çocuğa bu görmüş olduğunuz gibi Çınay'ın brainrot'unu vereceğim. Çınay'ın tepkisi ne olacak acaba? Bakalım hep beraber görelim. Sanki çocuğa hediye ediyormuş gibi yapıyorum arkadaşlar. Çınay arkadan koşuyor. <laughs> Şu an var ya o kadar korktuğuna eminim ki. Hayır tabii ki bunu sana veremem Erik. Sopasını çıkardı. Bana vurmayı düşünmüyorsun herhalde. Bu Çınay'ın. Arkadaşlar yanlış kişiye vermeyelim. Şöyle Çınay'ı seçtim inşallah. Çınay yazıyor burada. Evet'e tıkladık arkadaşlar. Şimdi tüm paramızı satın alıyoruz arkadaşlar. Yine sizlerle beraber. Bakalım kaç kere alabileceğiz derken 3 kere aldık. Zaten para bitti kanka. Hızımız 359 oldu arkadaşlar. Diğer oyuna göre daha zormuş bu oyun. Gerçekten onu fark ettim ben. Dalgalara geçtiğine göre bastırabiliriz arkadaşlar. En ileri doğru gideceğiz yine sizlerle beraber güzel bir brainrot yakalayabilmek için dostlar tabii ki. Burada da beni tanıyan birisi var. Aa Bozok abi, bu çocuk çok zengin. Belki bize güzel bir şeyler verebilir. Dilenelim arkadaşlar birazcık. Abi tuttuğun altın olsun. Lütfen abi bana brainrot ver abi. Büyük fanınım duyam da bana kurban olurum sana. Beyzin nerede? Bana bir hediye çek ya. Arkadaşlar bu çocuğun kesin çok güzel brainrotları Vardır bak, ismi neymiş bu çocuğun? Fatih. Fatih diye birisi var mı burada? Fatih, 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 Fatih arıyorum. Hemen de benim evimin yanındaymış arkadaşlar. Çocukta ne varmış? S'ler var. Bunlar kötü zaten kanka. Belki yukarıda güzel bir şeyler vardır arkadaşlar. Yukarıya bakalım. Çünkü zenginler genelde yukarıya saklıyor diyeceğim de çocukta hiçbir şey yok. Çocuk yemin ediyorum bizden fakir arkadaşlar. Ya bunu ben sana hediye ettim. Hediye hediye geri verilmez. Hızımızı açalım arkadaşlar. Tekrardan bastıracağız sizlerle beraber. Dalgalar geçince kız dalgaya kafa attı mesela, öldü ama ben devam ediyorum. Niye? Çünkü baba pro zekasını konuşturdu. Güvenli bölgedeyiz arkadaşlar. Burada başımıza hiçbir şey gelmez ve Fatih de bizi takip ediyor. Bize ne verdi arkadaşlar bu? Ek ek sahur verdi arkadaşlar. Saniye başına 6.45 trilyon dolar ediyor. Ticaret attı bana. Buradan ne vereceksin? Duk duk duk. Anglito Samito, Traktoro Dinozoro, Matteo, Tato Liberatolo, Frogolalalala. Ve benden hiçbir şey istemiyor arkadaşlar. Ben ayıp olmasın diye Nubimi'mi koyuyorum. Ama hayır, sadece Nubimi'mi koymak istiyorum. Sadece Nubimi. Hayatımda yaptığım en güzel ticaretti. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ama bize çöplerini vermiş herhalde arkadaşlar. Milyon dolarlar o kadar da umurumuzda değil bizim. Oy, bu ek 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 sahur iyiymiş ama 6.45 katrilyon dolar artık neyse. Ben de sana karşılığında Nubimi'mi veriyorum. Meteciğim çok teşekkür ediyoruz sana. Zenginliğinle bizi küçülttün vallahi. Allah razı olsun senden. Şimdi yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu dalgalarda geçmeyeceğiz de nerede geçeceğiz? Baksanıza şu dalgaların güzelliğine diyeceğim de yine kafa attı kanka. Çıldırtmayın beni artık ya. Bu dalgaların arasından geçmek istiyorum arkadaşlar. Aynı bir sörf ustası gibi ama yapamıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu büyük dalgalar benim geçmeme engel oluyorlar kankalar derken şöyle kendimizi buraya atalım hemen. Tekrardan bastırıyorum arkadaşlar. En ileriye doğru gideceğiz sizlerle beraber ama canım çok sıkın gerçekten. O şişko brainrot'u kaybettik ya arkadaşlar en ileri seviyede. Ya böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Arkamdan benim en hızlı dalgayı yolladılar arkadaşlar. Böyle yavaş dalga gelseydi bana hiçbir şey olmazdı. Ama neyse, finale gelmiş bulunuyoruz. Bekleyelim bakalım şansımıza ne çıkacak. Ve UFO etkinliği başladı arkadaşlar. Burada çıkan brainrotlara bakın lütfen. Çok güzel brainrotlar geldi. Kaç saniye sonra? 5 saniye ne demek kanka ya? 5 saniye içerisinde yok olacakmış arkadaşlar. 5 saniye içerisinde ben oraya nasıl gidebilirim? Ağlamak istiyorum, ağlamak istiyorum kankalar. Gerçekten ağlamak istiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ve UFO dalgaları gerçekten çok güzel gözüküyor. Söylemeden edemeyeceğim de dalgalar arkadaşlar peşimi bırakmaz artık. Benim bu beni nereye yolluyormuş? Kara deliğe bakın. Kara delik var burada. Deliğe giremedik diye arkadaşlar en arkaya attık kendimizi. Kafayı yedik aynı. Hadi bakayım, gireceğiz deliğin içerisine arkadaşlar. Şöyle E'ye bastığımızda giriyormuşuz. Beyin çürümesi tutmanız gerekiyormuş buna girebilmek için. Bir tane brainrot aldım arkadaşlar. Şimdi şey yaptım. Hala tutmuyorsunuz diyor bana. Elimdeki ne o zaman kardeşim? Ha, acaba kendi brainrotlarımızdan mı vermemiz lazım arkadaşlar? Benim anladığım budur. Deniyorum şimdi. Bir tane verdim. Ne oldu kanka? Hiçbir şey olmadı ama arkadaşlar. Üret diyor. Üretiyorum bakalım. Evet dedim arkadaşlar. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı valla. Keşke ileriye doğru koştursaydım bunlarla uğraşacağıma. Belki arkadaşlar güzel bir brainrot yakalayabilirim derken yılan dalgaları gelmiş kanka. Lütfen lütfen abiler ablalar. Burada bir şey gördüm sanki ben arkadaşlar. Bu neymiş böyle? Brainrot zannettim. Kafayı yiyeceğim ya. Bu ne bu ne arkadaşlar? Güzel bir şey yakaladım galiba. Hayır, coin gibi bir şey aldım arkadaşlar ben. Ne olduğunu bilmiyorum ama yine aynı coin'den düştü. Orada bir para var. Onu da alacağım şimdi sizlerle beraber. Hemen atıyorum arkadaşlar kendimi, yakaladım buradaki parayı da ama öldüm. Yine kendimizi en ileriye götürmemiz lazım dostlar. Ve kara deliği besleyebiliyorum galiba. Kara deliğe 3 tane brainrot kurban edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki ve şöyle de 3 arkadaşlar. 3 tane brainrot verdim. Bakalım ne olacak. Hemen geliyorum buraya bakıyorum. Burada ne var kanka? Hepsini çek var, üret var. He, kara delikle Arkadaşlar brainrotlarını birleştiriyorsun, ondan sonra güçlendiriyorsun büyük ihtimalle. Tekrardan bastırıyoruz sizlerle beraber. Etkinliğin bitmesine zaten daha 2 dakika var arkadaşlar. Kara delikten çekeriz brainrotlarımızı, bir sıkıntı yok. Şimdi amacımız ileriden bir tane güzel brainrot yakalamak ya. Tek istediğim şey bu. Hadi dostum şu dalgalar bir geçse de arkadaşlar yapıştırabilsem keşke. Yalvarıyorum, hiç güzel bir şey yakalayamadım derken arkadaşlar random portallar açılmış şimdi de haritanın etrafında ve burada bir para var. Hemen paramızı alalım şöyle. 5 tane UFO parası biriktirdim arkadaşlar ve burada bir tane kız var görmüş olduğunuz gibi. Eylül Piro. O da benim gibi aç köpek gibi arkadaşlar. Burada bir brainrot bekliyor. Tabii ki ikimiz de burada bekleyemeyiz. Birimizin ölmesi lazım Eylül. O da sensin tabii ki. Git buradan. Bu brainrotlar benim olmalı, anlıyor musun bunu? Uzun süredir buradayım ve bekliyorum, video çekiyorum. O yüzden gitmen lazım buradan. Buradaki brainrotları sana yar edemem tabii ki. Ama arkadaşlar Eylül'ün hızı gerçekten çok hızlı. Hani bir tane brainrot çıksa benden önce kapma olasılığı çok fazla. O yüzden gözümü buradan ayırmıyorum. Yapıştım zaten, bir şey geldi mi direkt çıkacağım, zıplayacağım, alacağım arkadaşlar. O da orada aynı şekilde bekliyor. Hadi bakalım, şansı iyi olan kazansın. İkimiz de duvara yapışmış bulunuyoruz arkadaşlar. Elime ben güzel sopamı da alayım da ne olur ne olmaz. Arka taraflarda zaten güzel bir şey çıkmıyor galiba. Benim kara delikten eşyamı da almam lazım ama ya. Kara delik kapanırsa arkadaşlar eşyalarım orada kalır. 15 saniye kalmış. Eğer ki kız bir şey yaparsa yakalarız onu zaten. Kara deliğimi bulmam lazım benim. Son 2 saniye, 2 saniye hemen çekeyim, hemen çekeyim arkadaşlar. Çekiyor. Aa, çekemedim, çekemedim. Ve arkadaşlar orada da güzel bir tane blok spawn oldu. Kardeşim yine kaybeden biz miyiz ya? Nedir bu bizim çektiğimiz, anlamadım ki ben. Böyle bir şanssızlık olabilir mi arkadaşlar? Kim bana beddua ediyor? Kim benim kazanmamı istemiyor? Anlamadım kardeşim ya. Bastırıyorum tekrardan. Bu da Eylül arkadaşlar büyük ihtimal. Bak bak bak, götürüyor götürüyor. Yakalamış yakalamış, yakalayın şunu. Öldü mü öldü mü, ölmedi arkadaşlar. Ama bir kez daha yakalama şansım var onu şu anda. Lütfen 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 gel bakayım Eylül buraya. Arkadaşlar artık bir şansımız. Hadi bakayım, var mı var mı var mı var mı? Gel bakayım Eylül. Arkadaşlar ya ne getirdi buraya? Uy, trilyon dolar kas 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 getirmiş. Ama daha iyisini beklerdim ben. Burada Erik Spa arkadaşlar UFO blok açıyor şu anda. Bakalım içerisinden ne geliyormuş. Dın dın dın, hepimiz merakla bekliyoruz. Oy, Garattino Donatino. Aynısını Erik Spa bana hediye etti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim kendisine. Çok tatlı duruyor bu kedi. Böylelikle videonun sonuna geldik. Bozok aşireti bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın dostum. Bu video sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak sen aramıza katılabilirsin. Kendine iyi bakın. Hoşça kal. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.